Aydın'ın Didim ilçesinde çarptığı motosiklet sürücüsünün ölümüne neden olan kişi ve şüpheliye yardım eden 4 kişi Muğla'da yakalandı. Alınan bilgiye göre Çamlık Mahallesi'nde restorandan çıkan bir aileye üzerinde 2 kişinin bulunduğu motosikletten ateş açıldı. Olayda SG bacağından yaralandı. Yaralı SG olay yerinden kaçan motosikletliyi aracıyla takibe aldı. SG Aytepe mevkiinde motosiklete çarptı. Olayda motosiklet sürücüsü Sidal Savaş hayatını kaybetti. Olaydan sonra kaçan SG'nin yakalanması için çalışma yürütüldü. Menteşe ilçesinde bir otomobili durduran ekipler, kanlı bezler buldukları araçtaki VÖ, ÖY ve SŞ'yi gözaltına aldı. Şüphelilerin ifadelerinde SG'nin aracıyla motosiklete çarptıktan sonra yaralı olduğu ve aranması bulunduğu için kendi imkanlarıyla Muğla'ya geldiğini, ilçede faaliyet gösteren MA'nın muayenehanesinde ameliyat olduğunu söyledikleri öğrenildi. İfadeler doğrultusunda söz konusu muayenehaneye operasyon düzenleyen ekipler, burada MA isimli doktorun SG'yi ameliyat ettiğini, SG'nin Muğla'ya birlikte geldiği VÖ'nün doktora 200 bin lira ödediğini belirledi. Ekipler operasyon kapsamında SG ve VÖ'yü de gözaltına aldı. Şüpheliler emniyetteki ifade işlemlerinin ardından Didim'e götürüldü. Doktor MA'nın ise emniyetteki işlemleri devam ediyor.